Bak. Ah ah. Diyeceksin ki bu karı ne kadar akıllı. Yanda bir boşluk daha kaldı. Onu da bunu koyayım madem. Ne yapayım?
Şuraya bir tane daha sığar sanki ya, o kremin olduğu yerler.
Nereye?
Aynı bir şeye.
Neye be?
Şuna girmez mi bu kadar şuraya?
Hı, girer de başka koyacak bir şeyim kalmadı ki.
Siyahları da koydun mu hepsini?
Hangisi koydu?
Tamam. Kapanacak mı peki?
Anne! Dünya harikasına bak gel. Gel gel. Bak şimdi bu. Aha.
Aa, nazar değdi. Dur.
Bak şimdi bunların hepsi
Hı.
ayakkabı.
Ne ya?
Böyle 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 koydum.
Aa, çok iyi.
Ayakkabı.